Gurme Kahin Yarami ile diziler ve kehanetleri. Kesinlikle programın adı böyle değil.
Yeni başlayanlar için anlatıyorum bunu. Eşkıya dünyaya hükümdar olmaz. Eşkıyaya dayanıyor.
Dağdaki o eşkıya ile çok alakası olduğunu zannetmiyorum ama.
Onu başaramayan adamların abarttığı şeyler.
Pardon, takip etmiyorsunuz.
Etmiyorum.
Teşekkür ederim.
Çukur.
Çukur bitmedi mi ya hala?
Çukur bitmek üzere. Ben istediğim zaman. Çukur'un kuralları Rockefeller'dan geliyor bunların soyu.
İzlemediğinize emin misiniz?
İçinde ağır bir abi var. Malatya'nın Pötürk ilçesinde Çukur diye bir yer var. Çukur benim aslında. Doğduğun ev kaderindir.
Sizin doğduğunuz evle mi alakalı olay?
Benim doğduğum mahalle tabii doğal olarak doğduğum ev kaderindir diyor.
Hiç izlemiyorsunuz değil mi dizi?
Hiç izlemedim. Ben de emekliyim çünkü. La Casa de Papel, Traveler. Yüzüklerin Efendisi'ni izleyin. Arkadaşlarınıza benimle hava atın. Eşkıya dünyaya hükümdar olmaz.
Yürüdüğün yol öleceğin yoldur. Seni de baban gibi çok yaşatmazlar.
Uğruna öldüğü şey hala yaşıyor.
İlyas geliyorlar.
Eşkıya dünyaya hükümdar olmaz.
Evet, Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz'ın genel hikayesi nedir? Bugüne kadar neler yaşadık?
Bu hikaye eşkıyaya dayanıyor. Zamanından beri...
Yani dağdaki o eşkıya ile çok alakası olduğunu zannetmiyorum ama evet, buyurun.
Doğru. Biraz haklısınız. Bu yüzden şundan bahsedeyim. Asli amacı her zamanki olduğu gibi eşkıyanın bir kadın, biraz para ve biraz karnını doyurmak. Başka bir niyeti yok bu adamın. Sadece hurafelerde o onu başaramayan adamların abarttığı şeyler.
Evet, pekala. Gerçekten hani sadece dağdaki bir adamın hikayesini <laughs> anlatıp karnını doyurduğunu düşünüyorsunuz.
Evet.
İnşallah aç kalmaz. Peki bununla ilgili bugüne kadar yaşadıklarımızı biraz daha bize açık olarak anlatıp izleyicilere bilgilendirdikten sonra direkt kehanetinizin ne olduğunu ekleyerek bir anlatırsanız biz de çok merak ediyoruz çünkü neler yaşanacağını.
Şöyle anlatayım.
Pardon, takip etmiyorsunuz.
Etmiyorum.
Teşekkür ederim. Buyurun devam edin.
Ben de teşekkür ederim. Delikanlılar var sokaklarda. Bunların ellerinden tutan abileri var. Bu abiler de buraların efendileri. Yani İstanbul'un bir efendisi var. Trabzon'un bir efendisi var. Buradaki abiler sokaklardaki kardeşlerimizi kurtarıp kendilerine fedai, o bahsettiğim size o fedaileri yetiştirip istedikleri uyuşturucu kanalını açıp, istedikleri işte çocuk mafya kanalını açıp, yiyecek içecek sektörüne sızıp buraları ele geçirmek için eşkıyalık yapıyorlar.
Kehanetiniz nedir? Peki ilerleyen bölümde bizleri neler bekliyor?
İleride toplu olan bireyler, bizi tabii ki o azdıran bireyler, o toplulaşma ve çeteleşme için bizim içimizdeki o şehveti ortaya çıkaran beyefendiler daha da büyüyecekler. Ama ne olarak? Abi kardeş olarak. Aslında ne olarak büyüyecekler? Uyuşturucu mafyası olarak yetiştirilecekler.
Yani gerçekten Eşkıya Dünya Hükümdarı Olmaz da uyuşturucu anlatılıyor.
Tabii ki uyuşturucu anlatılıyor.
Yani bunun da babası kimdir? Pablo Escobar.
Pablo Escobar, özür dilerim ama onun babası amiraldi.
Benim babam kimdi peki?
Peki ben kimim?
Siz zaten bizzat bu dizilerin kendisisiniz.
Evet, ben Gurme Kahin Yarami.
Ee...